Mami kademe bir abone olmuş. Mami'ye teşekkür ediyoruz. Beyler siftahı bu adamdan yapıyoruz. CP basmaya gerek var mı? Yok. Eksi ölecek. Şu bir. İlerliyoruz. Uykusuzum ona göre. Şuna ezik skill. Şu iki. Öldü öldü bu. Boşa atak şey malis atıyor. Gel buraya. Şu asas vurmayacağım asasa. Bu deskent olacak arkaya. At. Allah az siktir. Beyler şu da öldü. Şu asas öldü. Tek yiyecek 70 skill'ine. Warrior da öldü. Öldü öldü. Daha ton atamaz. Geber ulan. Geber ulan. Öldün kanka öldün. Kaçma boşa. Biraz alışmam lazım. 5 gündür PK atmıyorum çünkü. Uykusuzum bir de biraz. Bir STR'ye oynarız ya. Ya oğlum yeter gelme sen ya. Öldün çık. Bu slide atıyor belli. Bir 75 bak sola bir dönüyoruz okçu var ele. CP dönmüş olsaydı o da ölmüştü şu an. Ama CP yok. Şunu CP az siktir girme Murat. Girme Murat. Manamı çekerse sıkıntı. Çekecekler bir mana basayım. %90 gelecek o mana çekme. Bak şimdi canımız az deme chat. Bu oyun akıl oyunu. Can az deme. Şu an öleceğim zannediyorlar. Doğru mu? Chat de diyor ki Murat öldü. Evet öleceğim. <laughs> Haklısınız chat. Orada bir pozisyonumu koruyamadım chat. Bak asas vurmasın. Bir slide. Bir slide daha. Oğlum nereden çıktı bunlar? Amına ke. Kovala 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 kovala. Bak şimdi Domenico'nun gücünü göstereceğiz. Kovala kovala mana çekmezlerse eğer. Ben oraya girerdim de pozisyonumu koruyamadım ya. Pozisyonu korusaydım zıplayacaktım işlerine. Şimdi sana bir tek gel buraya. Sana bir tek 75'te kesip gene NPC'ye gidiyoruz beyler. Asas vursun önemli değil. Spike dönecek bak. Spike'ı bekliyoruz. Dön. Ananı sikim para bitmiş. Allah belasını vermesin chat. Param bitmiş. Ne? Para bitmiş. Ya böyle bir şans olabilir mi ya? Priest'i görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu adam hangi kafada biliyor musunuz? Ben Priest'im beni kesemez. Öldün amına koyayım. Spike'ı vurmadık. Spike'ı yamana. Pü. Gel şimdi diğer okçu. Gel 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 gel. Mage. Mage'nin götü başı ayrı oynadı. Şu Mage'ye artık bir tona atalım değil mi chat? Zıpla. Bir daha zıplayacak. Bir daha CP bitmeden vurmam lazım. Yoksa ölmez daha. 12. Bir daha atla. Atla. Aman ki atlayamadı. Abi şu Sagray'ını bir alıyoruz. Bak şuradan kim ölür biliyor musunuz? Önce hedef şu en sağdaki, sonra arkadaki okçuya uçacağım bir anda. O adam ölmeyebilir bu arada. Şimdi 75. Has siktir, o 75'i ölmeliydi. O 75'i ölmeliydi, bir planım vardı. Bana çekiyor. Önce bir anda bir dönüyoruz beyler. Has siktir. İyi vuruyorlar. Oğlum ton atmayın ya. Ton atmayın ya. Söveceğim ya. Hepsi ton attı. Gel buraya gel. Gel buraya. Seni ben daha bırakır mıyım? Gel buraya. Bak sıkışacak adam. O siktir, şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Az önceki parti.
Oğlum ölürüm ben buraya. Ölürüm ben buraya istersem dur. Vallahi keserler beyler. Şu yamuk bovu gördünüz mü? Şu mimi. Canını doldurmamış. CP'si ölebilir. Tek. Ama güzel bir killdi. Uçarak kestik. Şimdi onu çekecek mage. Mage'i izliyoruz. Mage'i az siktir, bu manayı çekmeyecektim. Mage oğlum bu nasıl can iniyor amına koyayım? Ne mage izlemesi Murat? Siktir git amına koyayım. Kaç amına koyayım. Mage neyin? Malis geldi. Malis geldi. Hayır. Hayır. Ölürsem kendime söverim. Şu duvarın arkasına geçeyim. Ölme. Belanı sikerim Murat. Ölme. Benim buradan bir kilim daha var. Ölme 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 ölme. Ölme. Lan çekmeyin artık şu manayı. Bitmiyor amına koyayım. Şimdi kovalayın. Sıra bende. Sıra bende. Bekleyin geliyorum. Bekleyin, orayı zıplamaya geliyorum. Geliyorum. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sen geber. CP bassam mı acaba? Basarsam ölür ama basarsam mage çeker. Öldü lan, güzel. Basmadan kestik. Şimdi gel buraya. Sen miydin bize artistik yapan? Bak bu işler böyle. Önce dayanacaksın, sonra gelip toplayacaksın. 75'te kesiyoruz. Sebebi mage görmesin. Zınk. Bu ölmeyecek. Priest hel atmaya geliyor. Oğlum bak siz. A, Priest öldü. Tek yedi. Buff atıyor. Buff atıyor. Buff atıyor. Tek yiyecek. Ölecek. Öldü. Gel buraya Russian. Chat aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi sen bana lazımsın lan. Keşke ona vurmasaydım. Bak gördün mü? Direkt diğerine vurdum, tek yedi. Gel buraya. Gel buraya Sahra. Sahra çek. Sağdaki okçuya uçuyoruz 75 atıp. Gel gel gel. Bu 75 görünmezlik son bir saniye. Şu görmez bizi. Ama ölür mü ki bu var? Bak Priest'in ölme ihtimali var. Ölmez. Hoppala. Bir Master 20 eli kapandı o adamın. Eskent ol. Atla Eskent, geliyorum geliyorum. Bekle. Bu Priest ölecek ya. %90 öldü. Spike'a ölmeyecek ama heli yetişecek. Şimdi değil. Şimdi değil beyler. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi zınk. Gel buraya o ne? Buna da şimdi. Bak şu skill'i bile ayarlıyoruz ya. Çöpleri bile ayarlıyoruz. Bu nedir ya? Devam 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 devam. Durmak yok beyler. PK'ya açız ama uykusuzum biraz. Ne oldu çar diyenler var. Beyler çar Deagle'ları bekliyoruz işte. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Sultan burada. CP'nin gelmesini bekliyorum. Önce Priest'i alacağım. Ne olur ne olmaz. Eli boşa atsın bir. Öldü Priest. Okçuya geldik. Okçu sen de öleceksin. Tonat. Arkadaki BP bekle, geliyorum sana. Lan öl artık. Öldü öldü. Benden kaçışı yok. Zınk. Hemen BP'ye dönüyoruz. Rockstar geliyorum. Rockstar. Ölmeyecek ama heli yetişebilir. Eli düşmesi lazım. Düştü güzel. Murat Slide için biraz bilgi verir misin? Kanka bunun bilgisini çok verdik. Yayının ilerleyen saatlerinde vereceğim tekrar. Yani bu gösterilip yapılabilecek bir şey değil yani. Sana şunu yap desem bak şöyle atıyorsun. Bir anda iki kişi geldi ya pat. Manevra atıyorsun. Sana şunu yap desem gidip deneyeceksin, olmayacak. Yani boşa gösteririm. Bunu iki bilgisayar alacaksın. Yanına bir tane bilgisayar, laptop olur. Bunu test edeceksin abi. Doğru olanı yapana kadar yapacaksın. Yani şöyle şöyle yaptım mı olmuyor, anladın mı? Onun bir ayarı var. Onu eline alıştırdığın zaman yaparsın.
Sayende akşamları ruhum dinleniyor yazmış Ali Ergin TR. Eyvallah Ali Ergin'cim. Bak sağda asas var, Caymaz geliyor. Caymaz buraya girilmez bence. Caymaz ne yapıyorsun sen? Caymaz ne yapıyorsun sen? Caymaz. <laughs> Adama iki tek attım ona. Okçulara doğru. Beyler şimdi şu mageyi tutacaklar, tamam mı? Belli bak. Şu ya da şu sağdaki. Priest'i kesin mi? Bakayım bir. Öldü bu. Lan oğlum skill'i vuramıyorum. Abi ellerim birbirine giriyor. Çoktandır PK atmıyorum ya. Vallahi ellerim birbirine giriyor bazen ya. Aldo var burada bak. Şurada Aldo öldü. Z'ye geldi bu adam. Hangisi? Piton. Şu Caps. Sen geber. Şu Aldo da gitti. Bu bende kaldı. Prenses Destan gel buraya. Bu da bende kalabilir mi? Lan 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 şunu tut şunu tut. Prenses Destan gidecek. Şu Priest'i ben alır mıyım? Lan bana CHP bastı. Asas bana vuruyor. Öyle değil böyle teklenir. Kardeşim gel buraya. Aldo bir daha öldü. Mage çekecek. Mage çekecek Aldo'yu. Asaslar buraya çek Aldo'yu. Çek Aldo'yu. Aldo'yu alacak abi. Başka şansı yok. Lan Aldo arkamda geziyor. Üstüme mi geldi o? Dur kör tutayım onu. Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya Rock. Rock bana DB atacak herhalde. Bir kür atıyoruz. Bir 75 ölmüyoruz beyler. Rahat olun. Rock'u dönüp keseceğiz şimdi. Bunlar hepsi ölme taktiği. Geber lan, bende kaldı. Has siktir. Nasıl bende kalmaz? Doğru lan, 8800'lü. Aynen aynen. Bu adam ölmeyecek bu arada. Priest yukarıdan geliyor, hel atacak. Ya da deskent olacak. Bir şeyler olacak ama ölmeyecek. Adam büyüdü be chat. Blink des attı yukarı. Priest'i geldi, in aşağı. Bir DB gelecek yukarıdan. At artık şunu. At artık şunu. Priest'i keseceğiz, tamam mı chat? Rezal'ın. Rezal'ın Domenico taktiği. Rezal'ın ezik skill'leri vuruyoruz. Ezikler önce. Bu adam sağlam. Kaçmış numarası. Öleceğiz beyler. Yukarıdan okçu vuruyor. O Priest şu an ölecek, farkında değil bu arada. Priest öldü beyler, geçmiş olsun. Daha kurtaramaz. Sen geber okçu, gel buraya. Böyle bir dönüş var mı ya? Bu nasıl bir dönüş amına ki? Varıyor. Hayırdır lan? Al sana bir Master 20, öyle elini kapatırım işte. Hayırdır ulan? Havan kim ulan? Ya bak bizi uğraştırma kardeşim. Lütfen uğraştırma bizi. Ton at. Adam kalkanı taktı, kılıcı sildi. Şunu koyayım. Lazım olabilir bu. Gerçekten bu skill lazım olabilir. Hel yetişiyor. Priest Malis mi attı? Evet, yanlış görmemişiz. Yalandan ezik skill vuruyoruz. Bakın şimdi bu adam biraz sağlam olduğu için ölme numarası yapacağız, tamam mı? Bak. Bunlar hepsi taktik beyler. Şu an aslında hepsi bir oyun. Hepsi bir düzen. Geber ulan.
Ölmeyecek ya tüh. Ölmeyecek ölmeyecek. Aa öldü lan. Aa öldü lan. Lan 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 lan. Lan püh. Amına ki ölmedi. 75 de içer. Ananı sikim, o nasıl kill. Üf. Lan kuleye ne 75 attık be. Kule bile şok oldu amına ki. Beyler bana 3 kill yazsanıza. Bak normalde kimse buraya koşar mı böyle? İşte ben koşarım. Ben koşarım sonra ölürüm. Bak şu abi en pasif adam bu. En pasifi bu. Belli yani. 75 CP basıp 75. Ah siktir, Helin geldi. Şimdi öldü bu adam. Ben keseceğim şimdi. Abi şansa bak. Şimdi. Gel buraya şu bir. Şu arkada bak soldaki. Şu mage var ya bak hedef şu adam. Hatta şu da buff'ı yoktu. Buna vurmayacağım. Buna skill'i boş harcamayacağım. Şu var ya hedef bu abi. Gel buraya. Sen sonra hedef şu. Az siktir Asas saldırıyor. Asas'a vurdurmadık Allah'tan. Dead Angel vursaydı biz Angel ölmüştük. Şurada bir asas daha var mouse'la gösterdiğim yerde. Bir loop atalım. Hemen sağımda yanaştı mı bana? Yanaştı. Gel varıyor sen de vur biraz. Vurun biraz, sinirlendirin bizi. Vur. Vur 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 vur. Diğer asas kimmiş? Mage nereye? Önüme zıpladı lan. Önüme zıpladı lan. Gel buraya gel. Gel buraya. Körüm. Tutarsın. Amına koyayım. Oğlum adamın canı inmiyor. Chat kaç Murat. Nasıl bir yere düştüm ben? Angel devam et.